Hoş geldiniz. Bu dersimizde bu eğitim neyin eğitimidir sorusuna detaylı bir cevap vereceğiz. İlk olarak bu eğitim yeni çıkan kripto paralara veya kripto para projelerine yatırım yapma eğitimidir. Burada yatırım yapma sözcüğünü kullandım. Çünkü anlatmak istediğim şey uzun dönemli yatırımlar. Yeni çıkan bir kripto para var. Sen bunu alıyorsun. Aylık veya yıllık olarak uzun dönemli bir yatırım yapıyorsun. İkinci olarak ise yeni çıkan ve merkezi borsa sitelerinde listelenmemiş olan kripto paraları alma satma eğitimidir. Burada bilerek alma satma kelimesini kullandım. Çünkü neden? Kısa dönemli yatırımları anlatmak istiyoruz. Onları kastediyoruz. Günlük, haftalık, aylık olabilir. Üçüncü bir tanım olarak ise MetaMask eğitimi dedik. Neden? Çünkü halk dilinde diyelim insanların arasında MetaMask eğitimi yok mu diye sorular soruluyor. MetaMask dediğimiz şey bir kripto para cüzdanı yazılımı. Kripto para cüzdanı yazılımının nasıl kullanıldığını bilmeyen kişiler en popüler kripto para cüzdanı yazılımı olan MetaMask'ın eğitimini arıyorlar ve diyorlar ki ya MetaMask'ın nasıl kullanıldığını anlatan bir eğitim yok mu? MetaMask eğitimi yok mu diyorlar. Bu sebeple eğitimin tanımında üçüncü cümle olarak da MetaMask eğitimi yazdım. Peki şimdi şunu söyleyelim. Günlük hayatta şöyle konuşmalar geçiyor. Buraya ben bazı örnek konuşmalar yaptım. Bunların üzerinden ilerleyelim ve bu eğitimin neyin eğitimi olduğu kafamızda netleşsin. Örnek konuşma bir. Buradaki A kişisi biziz. B kişisi ise bizim arkadaşımız. Biz diyoruz ki arkadaşımıza yeni bir kripto para çıktı. Yaklaşık bir ay oldu. Şu anda çok düşük bir fiyatta. Ondan biraz satın al. Bak ileride bu para değerlenecek. Ve bize cevap olarak diyor ki nereden alacağım? Binance'da var mı diyor. Şimdi Binance dediği de kripto paraların alınıp satıldığı bir borsa. Aynı Binance gibi pek çok borsa var. En popülerlerinden bir tanesi Binance olduğu için onu yazdık, söyledim. Biz de diyoruz ki hayır, Binance üzerinde listelenmiyor. Kendi kripto para cüzdanına kripto para atacaksın ve merkeziyetsiz borsa sitelerine cüzdanını bağlayıp satın alacaksın. Ancak bu cümle bu kişi için çok yabancı bir cümle. Neden? Şimdi bir kere bu kişinin kafasında yeni çıkan kripto paraların hemen Binance üzerinde listeleneceği düşüncesi var. Böyle bir şey yok. Olur mu böyle bir şey? Çünkü bir kripto para yeni çıktığında onun kitlesi yok, hacmi yok, bilinirliği yok. Yeni çıkan kripto paralar bilindik sitelerde hemen listelenmiyorlar.
İkincisi, bu kişi kripto para cüzdanı yazılımını kullanmayı bilmiyor. Hiç böyle bir şey duymamış bile. Bu kişi için internet sitesi var. Buraya kaydoluyor. Buradaki kutuya basıyor. Parayı seçiyor, alacağı parayı. Burada da al sat düğmesi var. Ala basıyor veya sata basıyor, alıyor. Bu kadar. Bu kişinin kullanabildiği kripto para dünyasına ilişkin bilgisi bu kadar. O nedenle nasıl alınıp satılacağını bilmiyor. Merkeziyetsiz borsa sitesi diye bir şeyi hiç duymamış. Bunun da ne demek olduğunu bilmiyor. Nedir, nasıl çalışır? İşte bizim eğitimimiz tamamen bu soru işaretlerini giderecek olan bir eğitim. Başka bir konuşmaya bakalım. Biz diyoruz ki önümüzdeki ay güzel bir proje çıkacak. O projenin kripto parasının ön satışına katıl. Nereden katılacağım ön satışa diyor. Nereye üye olacağım diyor. Üye olmayı gerektiren bir aşama yok. Kripto para cüzdanını Launchpad sitesine bağlayacaksın ve satın alacaksın diyoruz biz. Ama tabii burada yine kişiye yabancı olan bir sürü terim var. Bu kişi ön satış ne demek? Bunu bilmiyor olabilir. Launchpad sitesi ne demek? Bunu bilmiyor olabilir. Kendi kripto para cüzdanı yazılımını kullanmayı zaten bilmiyor. Ki kendini kafasında şartlandırmış zaten. Bir yerden bir şey satın alacaksa mutlaka üye olması gerektiğini düşünüyor. Çünkü neden? Daha önce alma satma işlemini her zaman bilindik merkezi borsa siteleri üzerinden yapmış ve diyor ki ben bir şeyi satın alacaksam yine uzun uzun üye olma süreçleri olmalı diye düşünüyor. Burada da yine ben şuraya bilgi olarak cüzdan kullanmayı bilmek gerekiyor demişim. Cüzdana kripto para atmak ve ön satışa katılıp token veya coin almak, bunları da bilmeyi gerekiyor. Şuradaki kutularda ben gri kutularda bilinmeyenleri yazmışım. Veya üzerine işte yaptığımız çıkarımları yazıyorum. Örnek konuşma üçe bakalım. Bunlar hep günlük hayatta yaşadığımız konuşmalar. Bu sefer arkadaşımız bize diyor. Diyor ki biraz param vardı, beş yüz dolar kadar kripto paralara yatırdım diyor. Şimdi biz soruyoruz, hangi kripto paralara yatırım yaptın diyoruz. Diyor ki işte Binance üzerinden üç dört tane coin aldım veya başka bir sitede olabilir. Önemli değil. Şimdi burada kişi kripto paralara yatırım yapma kararı almış ama küçük bir yatırım yapacak. beş yüz dolar, bin dolar kadar bir yatırım yapacak. Bakın böyle bir senaryoda bilindik olan ve zaten üç yüz dört yüz kat yükselmiş durumdaki kripto paralara yatırım yapmak yerine yeni çıkan ve çok daha fazla geri dönüş elde edebileceği kripto paralara yatırım yapması daha mantıklı olur. Yani yeni çıkan kripto paraların otuz kat, kırk kat değerlenmesi olası. Biz buna şaşırmayız. Ama sen gidip bilindik bir para aldığında o para zaten üç yüz katına çıkmış. Zaten dört yüz katına çıkmış. Yani sen oraya yatırdığın paranın tekrardan yeniden bir üç yüz katına daha çıkacağını mı düşünüyorsun? Ama yeni çıkan kripto paraların yüz kat değerlenmesi, iki yüz kat değerlenmesi veya üç yüz kat değerlenmesi, bunlar olası şeyler. Biz bunlara şaşırmayız böyle çok. O nedenle küçük miktarda yatırım yapılacağı zaman bilindik ve zaten değerlenmiş paralara yatırım yapmak yerine yeni çıkan paralara yatırım yapmak daha mantıklı. Bence böyle. Tabii çevremden birisi bana bunu söylediğinde ben ona uzun uzun anlatamıyorum. Anlatmam gerekecek. Kripto para cüzdanı yazılımı kullanmayı veya işte e, nerelerde yatırım yapabilir, nasıl al sat yapabilir. Bunları uzun uzun anlatmam gerekecek. E, bunu yapamadığım için de bir şey söyleyemiyorum. Muhabbet burada kesiliyor. Bu da örnek üçüncü konuşma. Şimdi biz burada bazı terimler kullandık. Dedik ki mesela merkezi borsa siteleri dedik. Sonra şurada merkeziyetsiz borsa siteleri dedik. Launchpad siteleri dedik. Kripto para cüzdan yazılımı dedik. Ön satış dedik. Biz kullandığımız tüm terimleri hepsini eğitim boyunca açıklayacağız. Zaten sistematik olarak ilerleyeceğiz. Söylediğimiz tüm kavramlar, konular, terimler, bunların hepsi anlam kazanacak. Peki bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Bu eğitimin neyin eğitimi olduğunu anladık. Bir sonraki derste görüşmek üzere.